kulele bin. Ne demek bin? Kulele koltuk bin. Oğlum siz kimsiniz ne ne çeviriyorsunuz siz ben anlamadım ki. Ne konuşacaksanız konuşun hadi. Tiplere bak. Ee, daha nasılsınız? <laughs> Alo. Kulele soru yok. Oğlum sen konuşmayı yeni mi öğrendin? Kulele soru yok. Oğlum bak tehlikeli adam Ben öyle tenna mennayı götürüyorsunuz da yakarım. İçeriden adam bakıp sonra bakışını tekrar dışarı çevirir. sarılır deyip delireyim mi? Nereye götürüyor oğlum bu? Ukulele, telefon yok. Ne telefon yok oğlum? Ne parti parti konuşuyorsun? Çık kardeş diğer diğeri. Sen konuş iki cümle kur ya. Na, nereye gidiyoruz şu an? Evladım her şeyin cevabını alacaksın. Ya her şeyin cevabını alacak. Ne güzel iş ya. Vallahi ben de bir gün arayayım da senin amca olduğunu çağırayım böyle. Götüreyim. Ukulele kızgın. Buna tövbe ya Rabbim, şimdi bu kulelerini Amazon maymunu mu kul kul el ne? Kimin adamlarısınız oğlum siz? Kulele sessiz. Oğlum bak indir. O... Tövbe Rabbim. sen bende silah var diyorsun. E bende de var. Ne yapayım tutayım mı şimdi senin ense köküne? Kulele başı şişti. <laughs> ya abi şimdi baron olduklarını biliyorum ama Ayşe olarak baron olmadık ya yani baron mu değil mi bilmiyorum ya o kadar zorlanıyorum ki şu an. Amına koymam lazım normalde de. İşte bazen böyle idare etmek zorunda kalıyorsun. <laughs> Silahım da yok üzerimde bakalım nerelere götür. Sarıyan delirmek üzere. Ay amına koyayım. Lele seni sevdi. Ukulele takip. Etrafta adamlar var. Hadi bakalım bugünün sürprizi ne acaba? Lele şaşkın. Rahatsızlık var da. Oğlum ne? Şimdi dur mantıklı düşünmemiz lazım. Bunlar ne olduğunu bilmiyoruz. Ama Saruhan artık zaten Follosh'a bağladı amına koyayım. İlla ki benimle bir bağlantısı vardır kafasındayım şu an. Ee, ama bu yeni bize baron arayan var ya ne kimse işte o robot sesli olan. Onlar değildir herhalde. Güzelmiş. Kaça bırakacaksınız burayı? Hadi bakayım. Kim lan onlar? Kuleler tamam. çok soru. Okuleli sen gidebilirsin, gel. Selamun aleyküm. Hayırdır? Aleykümselam. Kardeşim merhabalar öncelikle hoş geldin. Hoş bulduk. Selamlar. Bir isminize bahşedin. Gel şöyle geçelim gel. Hayırdır beyler bir öncelikle, sıkıntınız mı var? O o Yani ben sadece, geliyorum diye ordu pek toplamanıza pek. gerek yoktu yani. Kimlerdensiniz? Beni kaçıranlar siz miydiniz lan? Sen bunu ordu mu sanıyorsun? <laughs> Şimdi öncelikle hoş geldin kardeşim. Ben Cevdet Yıldırım. Bu da ikizim Tekin Yıldırım. Kötü bir başlangıç oldu ama biz o tarz yaklaşan insanlar değiliz. Kötü bir amacımız da yok sadece... Seninle çalışmak istediğimiz için seni buraya davet ettik. Hangi konuda? Beni nereden biliyorsunuz? Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Bu Alp Bey'i biliyordun sanırım. Evet, rahmetli. Bilmem kendisi mi? Kendisi eski ortağımız. Eski ortağımız. Kendisi vefat etti. Evet, kendisi vefat etti. Kendisi vefat etti. Allah rahmet sonra eylesin. Da... <laughs> Allah rahmet eylesin. Amin. Kendisi vefat ettikten sonra. Bu şehrin illegal düzeninin başına biz geçtik. Allah Allah. Ben Cevdet Yıldırım kardeşim ikizim Tekin Yıldırım patron adına çalışıyoruz. Patronunuzun bir adı var mı? Belki tanıyorumdur. <laughs> Yok patron ulaşabileceğim bir insan değil. Şimdi yani... öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dur hadi yapsınlar pastlarını da. Senin bir ekibin olduğunu biliyoruz. Seni de az çok duyduk. Ee, bizimle çalışıp çalışmayacağını merak etmek için buraya çağırdık. Bizimle çalışmak zorunda değilsin. Bu bir sadece teklif. Sana da teklifimizi sunmak için geldik. Ee, seni buraya çağırdık. Bizimle çalışmak ister misin? Bu saatten sonra şehrin başında biz varız. Haberin olsun ki bizimle çalışmazsan bu saatten sonra bu şehirde iş koşturamazsın kolay kolay sana da bizimle çalışma teklifini sunuyoruz. Öncelikle bizimle çalışıp çalışmayacağını merak ediyoruz. Bunu bize bir söyle. Yani böyle affedersiniz de yırtık dondan çıkar gibi konuşup biz şehrin başındayız. Çalışmak ister misin istemez misin? Bir empati yapalım bakalım. Yerimde olsan ne derdin? Tamam anladım kuvvetlisiniz. Maşallah eli silah tutan bir sürü adamınız var. Yani bu bir baskı mı yani şimdi? Ben öyle mi hissetmeliyim? Yok baskı yok. Çalışmak istemiyorsan Ukuleleyi söylerim, çağırırım seni gider bırakır. Bizim öyle yok racon. Bir şey soracağım yok öyle bu arada. Sert davranma gibi tavırlarımız yok. Oy arkadaki araçtaki robot gibi kısa kısa konuşan kelime şeyi mi az onun? Ee, ukulele kötü davranmış olabilir. Ee, ona onun adına ben senden özür dilerim. Ukulele böyledir yani. Estağfurullah. Bizimle çalışırsın zaten tanışırsın ukuleleyi de. İyi çocuktur. Bu çalışalım dediğiniz ne tarz çalışma yani? Nasıl bir iş? Ee, şöyle söyleyeyim kardeşim, ee, bu şehirde illegal olarak bir şeyler yapmak istiyorsan, tabii ki de az çok desteklere, ne bileyim silah ihtiyacın olacak, ne bileyim bazı başlı işler yapmaya ihtiyacın olacak. Anladın mı? Bu tarz işlerde biz sana yardımcı olacağız. Tabii ki de bizimle çalışmak istiyorsan. Polis misiniz lan? <laughs> Güzel kardeşim polis olsam bu kadar insan mı olur burada? Ya da hadi diyelim polis olsak senle ne işim ne alıp veremediğim var benim. La kardeşim ben biraz güven problemi yaşayan biriyim de yediğim kazıklardan bak sırtımdaki bıçaklar gözüküyor mu? Çok mu sıkıntı yaşadın? Yani artık sıkıntılarla barışmayı öğrendim de yeni sıkıntılara ne kadar kapım açık onu bilmiyorum. İşte ben de onu diyorum. Bizimle çalışmazsan daha çok sıkıntılar yaşayabilirsin. Biz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ne dedin? Silah dedin. Başka ee, Çalışmaya kabul edersen detaylarını zaten anlatacağız. Yani çalışalım bakalım. Duyalım bir iş, fırsatlarını da ona göre bir şey diyeyim şimdi. Bir sözleşme imzalamamız gerekmiyorsa tabii. Yok kardeşim. Sadece çalışmak istediğini söylemem bana yeterli. Bizler için sözsenek e tamam söz senettir benim için de öyledir de biz ne söz senetçiler gördük ah kardeşim. Neyse tamam hadi bakalım kabul ettiğimi varsayalım şimdi ne nasıl bir çalışma prensibimiz var. Şimdi ha, şu, öncelikle sana oldu. şunu söyleyeyim bize Cevdet de Tekin de Sözcü de istediğini söyleyebilirsin. Ee, bizim yeni düzenimizde sadece gücü olan istediğini alır. Yok benle aran iyiymiş. Yok onunla aran iyiymiş. Yok şunu tanıyormuşsun. Ha, eski Gücün eski dok İstediğini alırsın. Ya doğrudan siz bir şey vermiyorsunuz yani. Yakın zamanda bir silah sevkiyatımız olacak. Silah ihtiyacım varsa ekonomi durumunu belirle. Yakın zamanda silah şeyimiz gelecek sevkiyatımız. Haberin olsun. Ondan sonra düzenimiz hakkında birkaç bir şey anlatırsam Senle benim ilişkim sadece seninle benim aramda kalacak. Bunu başka hiç kimseye, hiçbir kişiye dahi ekibin dışında kimseye anlatamazsın. Ha iyi bari. Başkasıyla yaşadığın bir problem, bir sıkıntı beni gram ilgilendirmez. Bana taşımayacaksın. Senin problemin seni ilgilendirir. Senin düşmanın senin düşmanındır. Benim kimle çalıştığımı kimse bilmez. Senin benimle çalıştığını da kimse bilmez. Sadece ekibim bilir bantlı da vpresmiş. Kumar, dövüş, kaçak sigara, buz büyüsü. Ee, bir iki kişi daha yakalamaya çalışıyoruz. Onları da yakaladığımız zaman zaten size bildiririz. Buz buz büyüsü de dinle kimyasal mı? Aynen. Şimdi baştan söyleyeyim. Benim motiv işlerle işim olmaz. Yapanı Kim da sevmem. Girmek zorunda yapıyor. değilim ama yarın öbür gün bu işi yapan bir adama ben iki kafa göz girdiğim zaman seninle problem yaşayacak mıyız onu söyle bana. Dediğim gibi beni ilgilendirmiyor dedim ya. Gücü olan istediğini alır bu kadar basit. Temiz yok Ahmet'i vurdun, yok Mehmet'i vurdun, yok Johnny'i vurdun. Beni gram ilgilendirmiyor. Ben işimi veririm, yapan yapar, yapmayan da yapmaz. Anladım. Herkes parasına bakar. Peki yani hangi alanda bir şeyler yapmak istiyorsam size sonradan telefonla mı haber vereceğim? Yok. Bu tanışma. Seni tanışma için çağırdık. Önümüzdeki görüşmemizde bu benim aradığım telefon numarası var. Bunu kaydet. Bu Bunu aradığım üzerinde, zaman direkt size mi yok, ulaşıyorum? Sen bizi aramayacaksın. Biz seni arayacağız. Tamam. Kaydedebilirsin beni oraya. Sözcü de ne diyorsan de umurumda değil. Ee, şunu söyleyeyim. Bana bir birazcık kendi ekibinden bahset, bir de kendinden bahset. Seni biraz dinleyelim. Bir de yaşamak istemediğim problemler, önceden yaşanmış problemler hakkında bahset ki yardımcı olalım. Yani önceden yaşadığım problemler şimdilik bende kalsın da ekibimden bahsetmem gerekirse tatlı insanlar, düzgün çocuklar yani yanımdakiler. Yani şimdi böyle bir yan benden bilgi istiyorsun ama Kardeşlerim hepsi Yok, yani ölü. Ben istemiyorum. Bilgi zaten var. Sadece senin ağzından duymak istiyorum. Benim ekibimden birinin adını söyle lan. Hangisini söyleyeyim? Birini söyle. Mesela Altan. Hadi bakayım Belli siz. Afah polis sana geliyor. Belli ki siz tamam araştırmanızı yapmışsınız da. Altan işi lan bu? Başka birinde rica edeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Doğru. Hepsi benim kardeşlerimdir. Bizim ekibin temelini oluşturan en baş kardeşlerim. Hani bizim ilişkimiz biraz şeydir. Onların canı yanarsa benimki de yanar. Hem de birkaç kat. Tehlikeli olurum. Kafayı yakarım. Küçük küçük krizler yaşarım. Ama ölümüne de korurum gibi. Siz Alpasta'n Bey'le önceden çalıştınız mı? Ben hiç sizi hatırlamıyorum. Ee, bir dönem. Bir dönem eski ortağımızdı. Demek ki bana anlatmadığı şeyler de varmış. Yani. Tamam yani dediğim gibi şimdi bütün ekibimi saydırtmayın bana yani. Şimdi, ya madem hepsini biliyorsunuz biliyorsunuz zaten. Evet, ama şöyle söyleyeyim. Sen biraz anlat anlat. Mesela Şimdi... hukuk okuyan bir çocuk var mezun olmuş onu anlat. Ya o çocuklar sorumluluklarını üstlendiğim yırtık aklı başında çocuklar daha bu işlere yeni girdiler. Ama maşallah birçok konuda benden bile bilgililer. Zaten iki kardeş biri de kardeşlerin birinin en yakın arkadaşı sizin de bildiğiniz üzere. Ondan sonra zaten az önce ismini saydığın kişiler benim canım kardeşim. Bir saniye. Telefonumun bir kapatayım şunu. Arayıp duruyorlar. Şarjı bitti kulaklığımın. Amına koyayım ya. Bekleyin. Ha. Ha kapattım. Bir de şey vardı. O iki arkadaş var dedim ya. Neydi adı ya? Ben adları unutuyorum. Sen belki hatırlarsın. Hangileri? Bu AJ var. var. <laughs> var. Kane var. Var var da işte sıkıntı orada. Onların biri hukuk okumadı yalnız. Emin misin? Sana yalan söylemiş olmasınlar. Bana niye hukuk oku, okuyup okumadığıyla ilgili yalan söylesin ki? Orasını ben bilmiyorum kardeşim. Ama birisi hukuk mezunu. Allah Allah. Neyse. Orası Onu bir soruştururum ben. Yani i̇şte isimlerini patır patır söylediğine göre belli sen bizim nefesini ensemizde hissettirdin şu an. Dediğim gibi bizim öyle posta mostayla işimiz yok. Biz kardeşlik ilişkisi içerisindeyiz. Bizde çalışan herkes kardeşimizdir. Çalışmayan düşmanımız değildir. Hiçbir şeyimizdir. Şimdi sana şunu söyleyeceğim, şimdi sen buradan gidince ekibinle bir konuş, ne yapmak istediğinize karar verin. Kumar mı yapacaksınız artık, dövüş işlerine mi bakacaksınız, neye bakacaksınız? Bunlar hakkında bir karar verin, bir de silah sevkiyatı için paranızı hazırlayın. Çünkü önümüzdeki görüşmemizde silah sevkiyatı ve yapacağınız işler verilecek. Ne kadar bu silahlar? Silah sevkiyatı zamanı verilecek fiyatlara. Tamam bir 5-10 bin ayırırım o zaman. İşte orası sana kalmış kaç tane silah almak istiyorsun. İyi eyvallah. O zaman ben bir ekibimle görüşeyim. Tamamdır. Salon çok memnun oldum. Ee, ben de inşallah, memnun oldum. İnşallah ilişkilerimiz daha da ilerler. Eyvallah. Lale, hukulelale gel buraya. Hukulelale. ukulele geldi. Ukulele Saruhan kardeşimi sen aldığın yere bırak. Ben aldığın yere bırakacak mısın ukulele? Ukulele takip. Görüşürüz Saruhan, çok memnun oldum. Ey Allah'a emanet. O zaman ben sizden haber bekliyor olacağım. Öyle mi? Tamamdır. Evet, görüşmek üzere. Eyvallah. Kendine iyi bak. Saruyan takip. Soldakinin eli hava. Uyuz oldum ona. Sıkmadım biraz. <laughs>